Gardiyan, uzaktan izleme ve yönetim yazılımı. Gardiyan ile USB cihazlarının ve dosyalarınızın hareketlerini takip ederek kurumunuzun kritik bilgilerini koruma altına alabilirsiniz. USB erişimlerini dilediğiniz an kısıtlayarak hem veri sızıntısı risklerini azaltın hem de hassas dosyalarınızın yetkisiz kişiler tarafından kullanılmasını engelleyin. Gardiyan'ın anlık bildirim özellikleri sayesinde USB veya klasörlerinizde gerçekleşen herhangi bir değişikliği anında öğrenebilir, bu sayede beklenmeyen durumlara hızlı bir şekilde müdahale edebilirsiniz. Gardiyan sadece bir güvenlik çözümü değil, aynı zamanda iş sürekliliğinizi sağlamak ve kurumsal risklerinizi yönetmek için güçlü bir yol arkadaşıdır. Risklere karşı her zaman bir adım önde olmak ve kontrolü elinizde tutmak için Gardiyan'ı tercih edin.